Arkadaşlar merhaba. Oyun Şantiyesi'nde bugün size anlatacağım oyun Rise Online isimli oyun. Eskiden 2003-2004 zamanlarında Knight Online isimli bir oyunu oynardık. Daha sonrasında <clears throat> World of Warcraft'ta falan başlamıştım bir dönem. Ben 2009'larda Knight Online'ı bırakmıştım. Sonradan bir dava bir şeyler olmuştu. Çok yani merak edenler internetten inceleyebilir. Bir şeyler olmuştu. Oyun bir kapandı dediler, firması değişti bilmem ne. Oralara çok girmeyeceğim. Yani velhasıl kelam biz o sayfayı bizim arkadaş grubumuzda bırakmıştık. Yıllar içinde devam eden çok kişi olmuş normal Knight Online'a. Fakat hani devir değişti. Son güncellemeler, grafik ekran kartları gelişti biliyorsunuz. Grafik motorları gelişti. Yeni oyunların görselleri eskilerine göre çok daha iyi. Çözünürlükler yükseldi. Fakat Knight Online hala oynanıyor eski haliyle. <clears throat> Ben biraz görselci biriyim. Yani oynanabilirlik vesaire tamam sevdiğimiz bir oyundu ama bana göre gelişmeli. Yani ekran kartları gelişiyorsa, monitörler gelişiyorsa kötü bir görüntü olmamalı benim oynayacağım oyunda. Zevk meselesi yani sadece ticaretini oynayanlar da olabilir. Biliyorsunuz internette sadece resimler üstünden oynanan MMO oyunları da var. O Game falan gibi şeyler vardı. Travian vardı zamanında. Neyse velhasıl kelam Knight Online'ın yeni hali diyebiliriz. E, şimdi oynanabilirlik açısından aynı. Zaten hani kimse kimseye "Aa ben bir oyun yaptım, benim oyunum bu şekilde oynanıyor, sen bunun aynısını yapamazsın ya da görüntüsünün daha iyisini yapamazsın" diye bir şart sunamaz diye düşünüyorum. Mesela becerebiliyorsanız God of War'ın aynısını onlardan bir şey çalmadan, onların karakterlerini kopyalamadan, karakterden kastım birebir şeklini alamazsınız Kratos. Ya da atıyorum o oyuna ait kaynak kodlarını kullanamazsınız ama kendiniz yapabiliyorsanız kendi algoritmalarınızla dövüş stilleri olsun değiştirirsiniz, aynen yaparsınız. Patentler görsel birebir alınmadığında ya da kaynak kodları çalınmadığında kimseye ait değildir. Herkes kendi patentini alabilir, sonuçta yapabiliyorsunuz. Bu oyunda epeydir oynuyorum. Arkadaşlarım kapalı beta'dan beri oynayanlar vardı. FPS sorunları falan vardı. Epeyce bir çözdüler. Ha, hala hata yok mu? Tabii ki var. Yani onlara da zaman içinde değinmeyi düşünüyorum. Ama şimdi görüntü gayet güzelleştirilmiş bir oyuna bakacağız. Eski Knight Online bilenlere tanıdık gelecektir. Ben hiç bilmeyenler için <clears throat> anlatmayı düşünüyorum.
riseonlineworld.com adresinden oyunu indirebilirsiniz. Kayıt olmanızı tavsiye ederim. Kayıt olduğunuzda OTP ile çift taraflı doğrulama yaparak hesabınızı güvene alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada forumları var. Epeyce turnuvalar düzenliyorlar. Yayınları var. Twitch'te adresleri var. YouTube'da Discord kanalları var. Bunlara isterseniz siteye göz atın. Bir bakın. Hani epeyce bir zaman gerektiren bir oyun. Eskiden daha zordu hani. Daha çok zaman verirdik. Çünkü o dönemlerde hani oynayabileceğimiz böyle çok online oyunlar yoktu, üstelik ücretsiz. Tabi zaman içinde hani premiumlar, şunlar bunlar şeklinde yani biraz paraya dönmeye başladı. Umarım bu oyun <clears throat> tamamen hani pay to win sistemine dönmez. Benim sevdiğim bir seridir. Nostaljik duygularla indirmiştim. Görüntü güzel olmasa, yenilenmese devam eder miydim? Etmezdim. Hani ben hiç bilmeyenlere oyunu anlatırken ufak tefek tavsiyelerde de bulunacağım. Nacizane hani belki hiç görmezler, belki görür dikkate alırlar. Bilemem. Destekten yazıyorum genelde zaten böyle şeyleri. Sonuçta oynadığım bir oyun, gelişmesini istiyorum. ID password kısmı var. Ben <clears throat> epeydir burada duruyor. Ondan hata veriyordur. Hani şimdi bir girmez. Tekrar bastığımda girebilir. Çünkü bu menüye geçtiğinizde hani kontroller yapıyor, hile engelleyici programları var. Bir arayüzden giriyorsunuz buraya. Bu kısımda çok beklediğinizde hani bu tarz sıkıntılar yaşanabiliyor. O yüzden 2-3 kere bastık. Normalde girdiğinizde eğer server açıksa direkt girer. Tek server var şu anlık ve test server'ı, bazen turnuva falan server açılabiliyor. Buraya bastık. <clears throat> Ben bunu arkadaşlar Lunaskar diye bir yer var. 25 level gerekiyor. Onun için açtım, video çekmek için. Ama yeni karakter oluşturacağım. Size bu aşamada yeni karaktere bastığınızda Human ırkı mı yoksa Karus ırkı mı diye iki seçenek sunacak. Human zaten İngilizceden insanlar, bir de orklar diyebileceğimiz Lunaskar, Karus eskiden öyle derdik, öyle sınıf var. Şu an ben Karus seçtiğim için bir daha o ekrana geçemezsiniz. Yani bir ID'de bir human, bir Karus yapamıyorsunuz arkadaşlar. Karus seçtiğimiz için tüm karakterler Karus olmak zorunda. Şimdi menü kısmı böyle arkadaşlar. Karakter sınıflarımız var. Warrior, Rogue sınıfı. Rogue'un da kendi içinde mesleklendirmesi var. Okçu olabiliyor ya da eline kısa bıçak aldığında Asas dediğimiz karakter olabiliyor. Zaten burada da yazıyor Assassin, Archer, okçu olarak. Warrior'a bakalım. Knight kısmı daha gelmedi diye biliyorum. Gerçi skill'leri koymuş, defans kısmına demiş yani.
Knight kısmına defanstan gidersen demek istiyor. Atak kısmı da yani bu ikisine de vermek zorundasınız zaten. Ama Rogue'da öyle bir şey yok arkadaşlar. Rogue'da tamamen silahlarınıza kadar değişiyor. Ama Warrior'da elinize silahınızı alıyorsunuz. Atak ve defansı istediğiniz gibi dağıtarak bu detaylara gireceğim. Her karakterden ben 70 üzeri karakter kastım arkadaşlar. Size onları elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi <clears throat> Warrior'ımız böyle. Atak ve defans gidiyor. Rogue sınıfımız dediğim gibi hatta baştan şöyle göstereyim. Kadın karakter, erkek karakter hali. Rogue sınıfında da göstereyim. Bunda da hem okçu olabiliyorsunuz hem assassin olabiliyorsunuz. Kadın karakterleri de görmenizi istiyorum. Sonra nacizane bir eleştirim olacak. Şimdi arkadaşlar Priest sınıfının mage zaten büyücü. Fire, ateş, buz ve ışık kullanabiliyorsunuz. Yıldırım, buz mage olabiliyorsunuz. Fire, en çok fire vurduğu için genelde fire mageler oynar. <clears throat> Şöyle bir durum var kısaca bahsetmem gerekirse. Fire mage yanda buz verir. Lightning mage de yanda buz verir. Yani buz sizin yan skillinizdir. Çok az buz mage vardır. Sebeplerini magenin detaylarına girdiğimizde anlatırız. Bence daha fazla olmalı ama şu anlık öyle. Priest'ımız arkadaşlar heal verir. Yani destek support'tur. Aynı zamanda atak da olabilir. Yani buff verir, debuff atar, karşının bufflarını siler, karakterlere heal atabilir. Ya da hani solo priest dediğimiz türler vardır. Warrior'dan daha fazla damage çıkarabilirsiniz. Tabi defans düşüğünüz olur. Şimdi eleştiri kısmına gelecek olursam arkadaşlar. Şimdi buradaki durum şu. Burada gayet güzel güzel süslemeler var. Arkadaşlar oyunda böyle bir şey yok. Onu size söyleyeyim. Yani ben firmaların bu oyun özelinde demiyorum. Birçok online oyunda vesaire. Tamam bir maliyet var. Server bilmem ne bir şeyler dönecek. Para gelip gidecek ki oyun işletmesi devam edebilsin. Masraflı şeyler farkındayım. Ama dünyaca ünlü oyun firmaları milyonlarca lira harcıyor karakter tasarımlarına bilmem neye şuya buya. Siz de uğraşmışsınız. Ama bu karakteri yapamazsınız oyunda. Ha, şimdi yeni şeyler geldi, shell'ler geldi. Buna biraz benzeyen zırhlar var. Ama mesela Priest'ın Paper Priest, Mage'de Paper Priest dediğimiz yöntemlerle oynarsınız. Yani en düşük yeşil kıyafetleri giyersiniz. <clears throat> Ama orada da durum şu oluyor. Üstünde böyle sözde deri bir kıyafet var ama o kadar rezil bir kıyafet ki onu toparlamanız için mutlaka süsleme almak zorunda kalıyorsunuz. Yani ben şuna inanırım. Bir oyunda En kötü kıyafetin bile görselini çok iyi yaparsın. İnsanlar gözü alıştıktan sonra derler ki yani bu oyunun görseli güzel, karakterler güzel gözüküyor, detaylar güzel gözüküyor şeklinde insanları oyununa çekersin. Ondan sonra insanların gözü alıştığında ya karakter güzel, süsleme de güzel ama ben sıkıldım, farklı bir görüntü istiyorum dediğinde görsel satarsınız. Ya ben tabii bu belki düşünülmüştür, belki denenmiştir, belki daha az para katıyordur. Bu benim nacizane görüşüm. Senelerdir oyun oynuyorum. Oynadığım ana karakterin ister single player olsun, ister online olsun görüntüsüne özen gösteririm. Ama <clears throat> ben senelerdir Dota'da oynuyorum. Dota'da da binlerce liraya süsleme var. Oynanışa hiçbir etkisi yok. Ama ne var? Süslemeyi atıyorum satın alıyorsun, senin oluyor. Bu oyunda ne var? Satın alıyorum, bir aylığına senin. Sonra başka al. Ver benim paramı geri, ben başka alayım. Yani en büyük bu konuda ilk girişten yapacağım eleştiri bu. Yani dünyanın en büyük oyunları süslemeyi sana sattığında o senin olur. Ama bu tadımlık. Hadi bir ay o eğlen sen orada çocukçuğum der gibi. Yani bu MMO tarihinde bence yapılmış en büyük saçmalıklardan bir tanesidir. O yüzden zaten karakterime hiçbir şekilde süsleme almayı düşünmüyorum. Ya da bir sürü başka online oyun oynadım. Haftalık insanlara süsleme 2 günlük, 3 günlük eventlerle süsleme hediyeleri verir. Niye? Görsün, güzel geldi diyelim, sonra satın alma seçeneğini değerlendirsin diye. Ya da atıyorum sen çok uğraşılmış süslemelerin vardır. Birkaç böyle görsel efekt katıyordur. Ne bileyim ha, mesela elinde bir mal var. Koşarken arkasından duman bırakıyordur. Bir pelerin yapmışsındır ama sen pelerini safi paralı yaparsan önceki Knight'la ister istemez kıyaslarım yani. Klanların pelerin görevleri olurdu. Herkes bir örnek savaşırdı. Kimin kimden olduğu belli olurdu ya. Sen yine görevleri aktif olarak koy buna. İnsanlar hani haftalık falan görevler yapıp süsleme elde edebilsin. Pelerin elde edebilsin vesaire. Daha güzel yaptığın, daha detaylı modellemesini çalıştığın, emek verdiğin, bu uğurda modelleme için grafiker çalıştırmışsın. Onun da bir maliyeti var. Onları da satışa çıkar. Ama sen baz olan görsellerin hepsini iğrenç şekilde tutarsan bu sefer e, sadece süsleme alırsan karakterin güzel olura getiriyorsun. O da senin oyununun baz halinin oyuna girdim, seveceğim mi sevmeyeceğim mi diye oynayan bir kitle var. Asıl player kitle odur işte. Sen onları komple baştan kaybedersin. Ya bu iş böyledir. Ha, ne oynar oyunu? Eskiden Knight oynamış, nostaljik duyguyla oynayan oynar.
Pazarı vardır bu işin. Pazar çevirmek isteyen oynar. Ya da ne bileyim para kazanmak istiyordur bir şekilde. Hani sözde GB satmak, karakter satmak bunlar yasak ama yapılıyor yani. Bu açık ve net. Bu oyundan birçok para kazanmak için oyuna giren, hiç oyunu oynamayan ama para için bu oyuna girenler var. Baştan hani oyuna girmeden ben eleştirilerimi anlatayım. Çünkü ben hiçbir yere hani bağlı değilim. Bir player'ım. Nacizane oyun oynuyorum. Oyunda da kendimce gördüğüm eksiği, gediği, fazlası olursa onları da söylerim. Ne aklıma gelirse anlatacağım. Size doğru bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi şu gördüğünüz süslemeler, yani ben 70'in üstüne 5 tane çark astım. Görmedim arkadaşlar yani şöyle bir şey. Yani hani yeni şimdi şeller geldi. Onlarla belki olur ama şu Maul'u yeni yeni belki bunu görmedim. Yani bunlara bakıyorum ben. Hani bazı böyle şey hataları da var grafikte. O yüzden karakteri çok şişmanlatmamıştım. Neyse. Devam edelim. Oradaki şeylerimi söyleyeyim. Şimdi NFT gelecek falan dendi. Bu oyunda karakteriniz unique olacak. Geldi NFT dedi. Hani şey değil ama ben NFT gelecek deyince hani o karakter size özel şeklinde zannettim. Bu özelleştirmenin de çok detaylı olacağı anlamına gelir. Şimdi şunu söyleyeyim. Burada arkadaşlar bu kadar hazır template var. Buradan ten rengini ayarlıyorsunuz. Mesela şöyle seçtiniz değil mi? Karakteri yüklüyorsunuz. Bir süre sonra o kaplama rengi yüklenebiliyor. Bakın bu boynun kısmında böyle eklem yerlerinde hatalar var. Oyuncak bebekler gibi. Şimdi bu oyun beta oyun değil. Official bir oyun. Yani çıkmış bir oyun bu. Yani bunları düzeltilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi saç tipine geleyim. Aha bu kadarcık saç tipi var. Yani çok zor olduğunu düşünmüyorum. Unreal Engine'le yapılıyor diye biliyorum. Yani buraya ekleyip saç ne bileyim kafa şekli bilmem ne bir sürü ayar var burada. Ama 1, 2, 3, 4, 5 tane saç şekli var. Ha, bu önemli mi? Yok. Oyun çok eleştirdik. Kafalığı çıkar, kafalığı gösterme diye seçenekler olsun dedik. Oldu mu? Olmadı. İğrenç bir kask takıyorsunuz. Yani 70 level çarınızda da takıyorsunuz. Vakti gelince açacağım, göstereceğim. Paper olacağı için deri veya sırf o görüntüden sıkıldığım için değiştirdim karakteri. Int yaptım biraz falan bir şeyler yaptım. Vakti gelince anlatırım böyle. Garip garip işte saç şekilleri var. Çok hani talep görüyormuş herhalde bunlar.
Yani punkçılar 90'larda kaldı ama var yani. Böyle birkaç tane değişik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Vücut hatlarını falan çok böyle değiştirmenizi tavsiye etmem. Çünkü şeyden çıkabiliyor. Oyun içinde giydiğiniz kıyafetten dışarıya çıkabilme ihtimali var. Bunu da söyleyeyim. Karakter oluştur dedik. Şöyle bir deneyelim bakalım. Olmadı. Oluşturduk arkadaşlar. <clears throat> Şimdi çok eleştirdim gibinize gelebilir ama arkadaşlar bu senelerce uğraşılan bir oyun. Yani size öyle söyleyeyim. 2-2,5 yıl gerçekten büyük emek harcanmış bir oyun. Bu kadar sığ suda boğulmamalıydı. Ben size onu söyleyeyim. Yani gerçekten uğruna çok uğraşılmış bir oyun arkadaşlar. Bunu biliyorum. Hani Discord'larına geliştirme süreçlerinde giden bir sürü arkadaşım oldu. Bir sürü bu oyunu saatlerce anlattıkları oldu. Aylarca böyle geri sayım yapıp bekledikleri oldu. O kadar emek olduğunu biliyorum. Ve bu kadar basit şeylerde sıkıntı. Şimdi arkadaşlar birçok FPS sorunu olmuştu. Uzaktaki karakterler gözükmüyor falan diye. Uzakta şöyle oluyor. Beyaz gözüküyorsa human. Yeşil görünüyorsa Karus. Bu Death Valley'de işinize yarayacak. Eski CZ, Colony Zone dediğimiz yer. Üstüne mouse'u getirince gözükme ekleyerek o FPS'nin sorunlarının önüne geçtiler. Bunu da vakti gelmişken söyleyeyim. Hani bazen böyle distance olayı bir şeyler geç yükleniyor gibi olacak. Şu mesafede falan yükleniyor. Ama oyunun görselleri güzel arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Önce hani girişten başladık. Size menüyü hiç bilmeyenlere anlatacağım. Menüleri falan anlatmak istiyorum. Ondan sonra hani görevler nereden alınır vesaire ayrı ayrı videolar çekeceğim. Şimdi arkadaşlar bizi karşılayan kısım bu. Burası chat kısmımız. Şuradan kilitlerini açabiliyorsunuz. Bu widgetları ben beğendim. Biraz daha el atılsa güzel olurdu. İstediğiniz konuma atabiliyorsunuz. Mesela bir tavsiyem şu kısmın da tüm halde hareket ettirilebilmesi. Yani ben bunu alıp şuraya kaldırmak isteyebilirim. Yani ne bileyim tam ortalamak isteyebilirim. Ben mesela bu konuya takılıyorum. Ayarladığınızda, kilitlediğinizde orası kilitlenir. Şöyle şeffaflık var. Buradaki en büyük eleştirilerinden birisi burada.
Burada dökümler gelecek. Vurduğunuz damage, aldığınız damage, mana, çıkan item, çıkan para o kadar sıkıntılı bir şey ki. Bunu kısa bir video olarak da koyacağım. Şuraya burada nasıl bir filtre koymuşlar. İşte parti bağır neyi göstereceğim diye. Veya buraya sekmeler koymuşlar. Buraya da sekmeyle de çözülebilir. Buraya ayar da konulabilir. Sekme en güzeli. Verdiğim damage, aldığım damage, mana yenilemesi, bilmem ne yenilemesi orada bulunabilir. Çıkan drop. Yani kaç para çıktı, ne item çıktı. Burada döküm olabilir. Sonra arkadaşlar buraya skill'lerimizi diziyoruz. Burası karakter bazlı. Tek tek hem skill'leri anlatacağım hem nacizane tavsiyelerim olacak. Şu kısım arkadaşlar hat diyebilirim. Aynı server içerisinde hatlar. Doğru yanında şu an 6 tane hat varmış. Basıp hat değiştirebiliriz. Genelde hat 1 ve 2 de pazarlar olur. FPS bu 150'lere çıkıyordu eskiden. Şimdi Unlimited yaptığım halde ayarlardan birazdan gösteririm. 60'ta takılı kalıyor. Çok takılmıyorum. Yani oyun takılmadığı için dert etmiyorum. Bu kısım hatlar kısmı. Şimdi buraya en son geleyim. Arkadaşlar burada saatimiz var. Şu önemli. Oyunda çeşitli etkinlikler oluyor. Bu etkinlikleri buraya eklediler. Bu çok güzel oldu. Buradan takip edebiliyorsunuz. <clears throat> Diyelim etkinlik öncesi alarm kurabiliyorsunuz. Hiç denemedim. Onu söyleyeyim. Buradan buna basıp karakter seç diyebiliyorsunuz. Ama şöyle bir hata var. Diyelim oynadım bir süre, ne kadar tutmadım ama 5-10 dakika oynadığımda karakter seç dersem tekrar bana giriş yapmamı istiyor. Diğer hat hesaplarımda benim OTP de var. Onu da tekrar girmem gerekiyor. Yani orada sıkıntı yaşayabiliyorum. Ayarlar da orada varmış. Burada ayarlar kısmı var. Görüntü kısmı. Windowed Full Screen oynuyoruz fakat bu oyunda şöyle yıldız tuşuna bastığımda arkadaşlar ekran görüntüsü alındı diyor. Burayı ben bir türlü bulamadım. Gizli dosyalarda da aradım. Çıkmadı. Yani buraya bence kayıt yerine aldığım ekran görüntüsünü nereye kaydedeceğim gösterilmeli. Çünkü bende şey var. Lightshot diye çok işlevli bir program var. Görebilecek miyim? Heh, şu. Lightshot diye o ismi bu programın. <clears throat> Print screen tuşuna bastığımda ekran böyle soluklaşıyor. Şöyle. <clears throat> İstediğim alanı alabiliyorum resmini. Ama bu başlat burada kalıyor. Bunu mesela yapmak için benim mouse'u yan ekrana geçirmem lazım. Yan ekrana geçirdiğimde öyle istediğim gibi görüntü alabiliyorum. Ama birçok arkadaşım print screen'ini alamadığını söylüyor. Kimisi buradan Windows Full Screen çerçevelenmiş tam ekran modunda alabildiğini söylüyor. Bir denersiniz. Yani gerekirse aklınızda olsun. Ya da ben çok uğraşmadım. Bir baktım bulamadım. Şu dosyayı ararsınız. Keşke burada hani bir yer olsa. Hani ekran resmini şuraya kaydet şeklinde.
<clears throat> Ses ana kısımları var. Şimdi oynanış. Burada şöyle bir şey var. Zone mesaj diyor. Yani şurada şu şunu öldürdü, bu bunu öldürdü diye çok fazla spamlar olacak. Buradan my kill'e aldığınızda siz PK atmıyorsanız buradaki yazılar duracak. Neden onu isteyeceksiniz? Oyunda zaten spam yapan çok oyuncu oluyor. Chat kısmında. Olmasın diye partiden falan yazışabiliyorsunuz. Klandan yazışabiliyorsunuz. Buraya alırsanız o kill kısımları kalkar. Onu söylemiş olayım. Şimdi burada arkadaşlar en çok kullandığım genelde benim bu kısımdır. Hani FPS göster bilmem ne şeyleri var. Parti atmayı engelleme falan bazı detay şeyler varmış. Şimdi kafanızı karıştırmayın. En önemli ikinci yerde benim için burası. Ha, widget sıfırla şunları da görmüşken söyleyeyim. Bunları diyelim ayarladınız, değiştirdiniz, bozdunuz. Veya kimisi gözükmemeye başladı. Sıfırla dediğinizde hani orijinal haline geri dönüyor. Burada ileride size Z mesela target select hedefi seçer falan. Benim yaptığım bir ayarlar var. Size bazı tavsiyelerim olabilir. Hani uyarsa siz de yaparsınız. Tuşları istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Fakat bazen ilk yaptığım ayarlar şu skill barı bile ben değiştiriyordum. Tutmuyordu. Sonradan tutmaya başladı. Bir tek şu hedef seçme tuşu tutmamaya başladı. Bir de şunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Buradan sadece benim killerim diyorum. Kaydediyorum. Kaydetmiyor. Bir daha girdiğimde tekrar burada spam olmuş oluyor. Tekrar sıkıntı yaşıyor. <clears throat> Bunu da buradan söylemiş olayım. Her seferinde bunu yapmanız gerekecek. Şimdi arkadaşlar burada mesajlar kısmı var. <clears throat> Faction House'da görünen kısımmış o. Sıralama falan daha yok diye biliyorum. Burada Row Assistant. Row'a ayrı bir video belki çekerim. Otomatik atak. Yeni burada. Eski Knight'ta yeniymiş herhalde adı. Yani otomatik atağa biz Cops diyebiliriz. Knight'a paralı gelmiş. Yeni olmuş. Burada Row Assistant olmuş arkadaşlar. Bu gelmeyecek denmişti. <clears throat> Açıkçası bu gelmesin istiyorduk. Geldikten sonra oyunda oyuncu kalmadı gibi bir şey. Hiç abartmıyorum. Yani evirmeye, çevirmeye, kıvırmaya gerek yok. Hakikaten bu geldikten sonra slotlarda adam bulamamaya başladık. Bir de atıyorum onları detaylı anlatırım. Ha, diyelim 5 hat var. <laughs> 4'ü yeniydi falan böyle. Bir tanesi normaldi. Değiştiriyorlar arada da. Onlar değişir ama slotlarda oyuncu bile zor buluyorsunuz. Hani bazen şöyle oluyor. Yeni slotlarını gezip orada görevi yapmak zorunda kaldığımız oldu. Hem de bu dediğim bir iki hafta içinde oldu. 75 level cap diyorlar işte, o geldikten sonra oldu. Neyse. <clears throat> Işınlan arkadaşlar. Şöyle bastığımızda home dediğimiz ana base'imize size ışınlar.
Sonra karakterimiz. Buradan bir sürü şeyler var. Meslekler, üretim. Bunlar ayrı bir craft şeyleri. Böyle ben genelde kısa yollarla gidiyorum. Karakterimiz böyledir. Buradan karakterden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Cosmetic Exchange. Şu oyuncuyu blokla falan NFT diyor. Petler. Arkadaşlar şuradan U diyor ve K. Genelde ikisini kullanıyorum zaten. Meslekler üretim de zaten meslekler. Şu toplayıcılık bu topladıklarınızdan üretme. Bu ayrı bir kapsamlı videolar var bu konuda. Ben çeker miyim bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi burada arkadaşlar karakter bilgisi en önemli şey. Bunları karakterlerin detaylarında anlatacağım. Ama burada bazı halinizi görebiliyorsunuz. Sonra klan. Klanla da bu kısım klanlar çok aktif olacak filan dendi oyunda. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Buraya klan oluşturup yazdığımız notlar gözükmüyor. Onun yeri gelmişken söyleyeyim. Zaman içinde umarım düzelir. Arkadaşlar kısmında da eklediğinizde çevrim içi de olsa buradan çevrim dışı gibi oluyor. Bu dediklerime ayrı ufak ufak video yapmayı düşünüyorum. Çünkü oyunun gelişmesi için bu bir fırsat olacaktır. İfadeler, işte hareketler falan varmış. Hiç kullandığım bir şey değil. Burası da bu kadar arkadaşlar, kayıtlar kısmı. Inventory I'ya basınca gelir. Çantada. Şu kısım. Üstünüzdeki itemler, üstünüzde taşıyabileceğiniz, aşağıda şurası önemli. <clears throat> Bazen item alıp koyamayacaksınız. Inventory kapasiteniz dolmuş olabilir. STR varsa üstünüzde güç bu kısım artar. Skill kısmında K'dan arkadaşlar. Buradan tekrar göstereyim. Yetenekler, skill'ler. K'ya bastığınızda açılır. U'ya bastığınızda karakteriniz açılır. I'ya bastığınızda inventory'niz açılır. Şimdi bunların detaylarına gireceğim. Şimdilik dediğim gibi çok yükleme olsun istemiyorum. Ve arkadaşlar burada macera diye bir yerimiz var. Görev günlüğü, işte çok önemli olan yer burası. Ve mağazamız var. Mağazada önemli. Buradan arkadaşlar bir sürü şey alabiliyorsunuz. Bunu detaylı mağaza videosu yapacağım. Mesela oyun karaktere hediye veriyor bu şekilde. Buradan da hediyelerinizi çekebilirsiniz. Onu da göstermiş olayım. Ara ara gelir, bir karakteriniz açıksa ara ara size oyun hediyeler gönderdiğinde burada göreceksiniz. Dediğim gibi buna ayrı bir video yapacağım. Şimdilik arkadaşlar videoyu bitireyim.
Çok yükleme olduğunun farkındayım. Oyunu bilenler hiç bu kısımları izlemesin diye burada keseceğim. Yani işine gelmiyorsa bakmaz. Ben <clears throat> kendimce sıralama yaparak aklıma gelen hataları, eleştirileri, düzelmesini istediğimiz şeyleri anlatacağım. Kısım kısım bölme sebebim budur. O yüzden birinci video burada sona eriyor. <clears throat> Bir sonraki bölümde görev günlüğünü anlatmayı düşünüyorum. Görevler kısmından başlayacağım. Karakterim zaten ilk görevci de burada. Bir iki görev yapacağım. Kalkıp hani bütün seriyi size görev yaparak anlatacak değilim. Bir an önce hani görev hızlıca nasıl 25 olunur, neden 25 olunur onları sonraki videoda anlatacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.